Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Mevsimler ve iklim konusuyla ilgili soruları çözeceğiz bu hafta sizinle.
Evet. Öğrencilerimize söz verdiğimiz gibi sorularla genel tekrar yapacağız.
Çok güzel. Hocam ilk sorumuz ama önce zil.
Evet, zilimiz. Dersimizi başlatıyoruz.
Buyurun.
Evet. Bunlar bizim örnek sorularımız Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan. Şimdi hep beraber bunları çözelim. İki şehirde güneşin doğuş ve batış saatleri 3 gün boyunca gözlemlenmiş ve aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Evet, burada K ve L şehri için notlarımız var. Burada bu tabloyu iyi değerlendirmemiz gerekir. Verilen tabloya göre bu şehirlerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Şimdi sevgili öğrenciler, bazen direkt seçeneklere geçiyorsunuz ama tabloları değerlendirmeniz önemli. Tablolarda alacağınız küçük notlar sizlerin seçeneklerde daha rahat ilerlemesini sağlayacaktır. Şimdi bakalım burada biz K şehri için güneşin doğuş ve batış saati verilmiş ya, bunlara güzel bakalım. Şimdi birinci günde 05.40'ta güneş doğmuş. Bu niye önemli? Bakın giderek 42'ye geldiyse güneş daha geç doğuyor. Ve burada şunu da gecelerinde yani 19.50'de güneşin batış saati ama 3. güne geldiğimde 19.48 olmuş. Evet, burada bakın bu 2 dakika bile önemli. Siz buradan ne anlam çıkarmanız gerekir? Burada bizim gündüzlerimiz kısalıyor. K şehrinin hangi yarımkürede olduğunu bilmiyorsunuz ama gündüzler kısalır. Şöyle ok işareti yapabilirsiniz. Peki gündüzler kısalıyorsa geceler ne oluyordur? Uzuyordur. K şehri için bu notumuzu aldık. Peki L şehrine baktığımızda güneşin birinci gün doğuş saati 07.38 iken üçüncü gün 07.36 daha erken doğmaya başlamış ve bakın daha geç batıyor. O zaman ben buradan anlıyorum ki L şehri için gündüzler uzuyor. Gündüzler ne yapar? Uzar. Geceler kısalıyor. Evet, şimdi ben bu iki tablodan başka yorum yapamıyorum. Hangi yarımkürede olduklarını bilmiyorum. Şimdi seçeneklerde verilene göre yorumlayacağım. A. K şehrinde aynı saatte güneş ışınları birinci günde diğer günlere göre daha dik açı ile düşer. Şimdi burada şuna dikkat edin. K şehri ne oluyordu? Giderek gündüzler kısalıyor, geceler uzuyorsa burada gitgide güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı daha eğikleşiyor demektir.
O zaman birinci gündeki güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı üçüncü güne göre daha diktir diyebiliriz. O zaman bu yorum doğrudur. Geldik B seçeneğimize. Verilen günlerin tarihleri iki şehir içinde aynı ise, evet aynı herhangi bir tarih düşünebiliriz. K ve L şehri farklı yarım kürelerdedir. Şimdi zaten bakın K şehri için gündüzler kısalıyor, geceler uzuyorsa L şehri de bunun tam tersi ise K ve L şehrimiz farklı iki yarım kürededir. Bu da doğru. C'ye geldiğimizde verilen günlere tarih yazılırsa K ve L şehrinin yarım küresi bilinebilir. Evet, tarih yazılırsa yani şöyle düşünelim, 21 Aralık'tan 21 Haziran'a kadar herhangi bir tarih yazdığımızda. Şimdi biz bu tarihte şunu düşüneceğiz. Hangi yarım kürede acaba 21 Aralık'tan 21 Haziran'a doğru gündüzler kısalır? Bu durumda K şehri için ben güney yarımküre diyebilirim. Ama bakın ben burada tahmini bir tarih veriyorum. Ama ben bu tarihi verdiğimde K şehrinin direkt yarım küresini belirledim. Peki L şehrinde de yine 21 Aralık ve 21 Haziran arasında herhangi bir tarih veriyorsak, burada gündüzler uzuyorsa ve geceler kısalıyorsa L şehri de kuzey yarımkürededir diyebiliriz. Evet, o zaman bu da doğrudur. Şimdi D seçeneğimize geldik. L şehrinde verilen günler 21 Mart ve 21 Haziran. Şimdi seçenek bizden kendi tarihlerini belirleyip yorum yapmamızı istiyor. 21 Mart ve 21 Haziran. Şimdi 21 Mart ve 21 Haziran tarihleri arasında L şehri bakalım ne oluyor? Gündüzler uzuyor, geceler kısalıyor. Şimdi ben bir kere burada L şehrinin neyini bilmiyorum, yarım küresini bilmeden ben eğer ya güney yarımküredeyse, güney yarımküredeyse 21 Mart'ta 21 Haziran arasında gündüzler uzayıp geceler kısalmaz. Tam tersi olur. Böyle bir durumda benim yanlış seçeneğim, yanlış yorumum D seçeneğinde verilmiştir. Diğer soruya geçeyim mi yönetmenim? Anladınız mı bu sorumuzu?
Ben anladım. Arkadaşlarım da anlamıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü ben anladıysam onlar da anlar.
<laughs> Tamamdır. Müsaadenizle geçiyorum o zaman.
Tabii ki hemen.
Evet, şimdi bu sorumuzda bilgimizi okuyalım. Fosforlu maddelerin parlaklığı soğurdukları ışık miktarı ile doğru orantılı olarak artar. Yani burada fosforlu maddemiz soğurduğu ışık miktarı arttıkça daha parlak göreceğini unutmayın. Bu bilgiyle devam edelim. Bir etkinlikte özdeş dört dünya modelinde yengeç dönencesine pembe, oğlak dönencesine ise yeşil fosforlu bant yapıştırılıyor. Bu modeller güneşi temsil eden bir ışık kaynağı etrafına her biri farklı bir mevsim geçiş tarihini belirten konumlara eksen eğikliği dikkate alınarak yerleştiriliyor.
Yerleştirildikleri F, G, H ve Z konumlarında eşit süre bekletildikten sonra karanlık bir ortamda karışık bir şekilde yan yana dizilen modellerin üzerine yapıştırılmış olan fosforlu bantların parlaklıkları aşağıdaki gibi gözlemleniyor. Buna göre modellerin konumları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi modellerimize baktığımızda parlaklıkları birbirine benzeyen G ve Z konumundaki modelleri görüyoruz. Şimdi eğer burada hem yengeç hem de oğlak dönencesinde bu parlaklıklar birbiriyle aynıysa bu tarihler 21 Mart ya da 23 Eylül olabilir. Ama hangisi hangisine ait şu anda belirleyemeyiz. Peki F'ye baktığımızda burada oğlak dönencesinde gördüğünüz gibi fosforlu olan bandımız daha parlak. Demek ki bu tarihimizde bizim 21 Aralık'tır. Çünkü 21 Aralık tarihinde, çünkü her biri bir mevsim geçişini gösteriyor. 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesinde güneş ışınları en dik açıyla öğle vakti gelir. H'ye geldiğimizde de bakın burada yengeç dönencesinde bulunan pembe fosforlu bant bu kadar parlaksa bu da 21 Haziran mevsim geçiş tarihini göstermektedir. Şimdi buna göre seçeneklerimize bakalım. A seçeneği F konumundan sonra, F konumu yani 21 Aralık'tan sonra diyor. 21 Aralık'tan sonra Kuzey Yarımküre'de geceler uzamaya başlar. Hayır, bir kere Kuzey Yarımküre'de geceler uzamaya başlamaz. En uzun geceyi 21 Aralık'ta yaşadıktan sonra, zirveyi gördükten sonra geceler kısalmaya başlar. O zaman burada A seçeneğimizi eledik. B, G konumu, hemen bu konuma bakıyorum. 21 Mart ise bu konumda 21 Mart tarihinde Güney Yarımküre'de geceler uzamaya devam eder. Şimdi 21 Mart tarihinden sonra ne olacak? 21 Haziran gelecek ve 21 Haziran'da Güney Yarımküre'de en uzun gece yaşanıyor. O zaman 21 Mart'tan itibaren, evet 21 Mart'tan bu konumda gece gündüz eşitliği yaşandı bu tarihte. Sonra 21 Mart'tan sonra da geceler uzamaya devam etsin ki en uzun gecenin yaşanacağı tarihe gidilsin. O zaman doğru olan ifademiz burada verilmiştir. Biz yine de C'ye ve D'ye hızlıca bakalım. H konumundan sonra Güney Yarımküre'de gündüzler kısalmaya başlar. Burada gündüzler kısalmaya başlamaz. Ne olur? Geceler kısalmaya başlar Güney Yarımküre için. Burayı eledik. Z konumu da 23 Eylül burayı söylüyor. Kuzey Yarımküre'de gündüzler uzamaya başlar. Burada gündüzler gece gündüz eşitliğini 23 Eylül'de yaşar. Sonra da gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya devam eder. Burayı da eledik. Doğru cevabımız B'dir.
Hocam çok teşekkürler. Ben gecelerin ve gündüzlerin uzamasını genelde ezan saatlerinden anlıyorum. Ve de akşam ezanının okunmasından.
Evet.
Havanın kararmasından anlayabiliyorum. Değil mi? Bu bununla alakalı bir şey. Doğru biliyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz. Emin olun namaz vakitleri bunlarla beraber belirtiliyor. Mesela işte güneşin o doğma saati, imsaktır. Bunların hepsi dediğiniz gibi bilimsel bir gerçeği var.
Mesela biz çocukken akşam çok uzun saatler oyun oynardık yaz tatillerinde ve ailemiz bizi çağırmazdı. Çünkü bir kural vardı biz çocukken. Eve ezan okununca eve dönülürdü.
Evet. Aynen aynen. Akşam ezanı bir saat gibiydi.
Hı hı, bir saat gibiydi ve o hani onun Okullar açılmaya yakın artık ezan erken okunmaya başlardı ki anlıyordum ki günler artık kısalıyor.
Evet, evet. Evet. Evet, kesinlikle. Bunda çok güzel bir yorum yaptınız. Türkiye yine kuzey yarımkürede ne oluyor? Evet, artık bizim mevsimsel olarak soğuk mevsime, kışa doğru gittikçe gündüzlerimiz kısalıyor, gecelerimiz uzuyor.
Evet.
İşte dediğiniz çok güzel bir ilişkilendirme.
Hocam harikasınız. Hiç bozmayın. Yeni bir soruyla devam edelim. Hiç hız kesmeyelim.
Tamamdır.
Buyurun.
Tamam. Ben de o zaman okuyorum hemen sorumu. Mevsimlerin oluşumu ile ilgili hazırlanan düzenekte dünya modelinin içinden ucu zemine sabitlenmiş bir çubuk geçirilerek modelin doğu ve batı yönlerine doğru eğilmesi sağlanmıştır. Ayrıca modelin her iki yanına özdeş el feneri konulmuştur. Model farklı yönlere eğilerek ve fenerlerden biri yakılarak mevsimlerin oluşumu ile ilgili bir etkinlik tasarlanmıştır. Gerçekten çok güzel bir etkinlik bu. Hani bu deneyi de gerçekten öğrencilerimiz yapabilirse çok güzel olur. Buna göre öğrencilerin yaptıkları uygulamaların, bakın uygulamaları da okuyacağım. Sonuçlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğruluğu kesin değildir? İşte bu da tehlikeli soru. Kesin değildir. Yani evet, ihtimal olabilir ama biz burada ne yapacağız? Kesin olmayana odaklanalım. Şimdi birinci öğrencinin yaptığı uygulama çubuğu batı yönünde eğerken, şimdi böyle bir durumda görseli kullanın sevgili öğrenciler. Batı yönünde eğdiğini düşünelim ve K fenerini kullanmış. Batı yönünde eğdiğinde bakın fener buradan gelsin. Bu da böyle. Evet, bize bu neyi çağrıştırdı? Kuzey yarımkürede yaz. Kuzey yarımkürede yaz. Tamam. Peki bir tane daha yapmış. Bir de doğu yönünde eğerken doğu yönünde eğsin şimdi de. Hangi el fenerini kullanmış? L. Buradan o zaman geliyor. Bu durumda yine kuzey yarımkürede yaz. Yani bu etkinlikte biz anlıyoruz ki kuzey yarımkürede hep yaz mevsimi yaşanmıştır, bu modellenmiştir diyebiliriz. Peki ikinci öğrenci, hemen onun için çizimlerimizi yapacağız. İkinci öğrenci çubuğu batı yönünde eğerken, bakın hemen burada yönler belirtilmiş. Çubuğu batı yönünde eğerken L fenerine, o zaman bakın buradan gelmiş. Bu da güney yarımkürede yaz olduğunu gösterir. Diğerinde de ne yapmış? Doğu yönünde eğerken. Bu sefer de şöyle doğu yönünde eğelim. K fenerini kullanmış. Bakın yine burada güney yarımkürede yaz yaşanıyor. Demek ki biz burada da ne diyoruz? Güney yarımkürede yaz mevsiminin yaşanması modellenmiştir. Üçüncü öğrenci çubuğu eğmeden. Yani burada çubuğu eğmeden aslında hani dünyanın böyle bir eksen eğikliği yoktur. Sadece belli tarihlerde eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkar. Eğmeden sırasıyla K ve L fenerini yakarak iki uygulama yapmış. Bunlar da 21 Mart'la 23 Eylül modellemesi olabilir. Dördüncü öğrenci çubuğu önce batı sonra doğu yönünde eğerken K fenerini yakıp iki uygulama yapmıştır. Şimdi K feneri buradan gelecek.
Bir batı yönünde bir de doğu yönünde yaptığında ne oluyor? Hani iki yarım kürede farklı mevsimler yaşanıyor. Bunları modellemiştir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A. Birinci öğrencinin yaptığı uygulamalarda kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktadır. Bakın değerlendirmem sonucu hemen seçeneğin doğru olduğunu anladım. B. İki öğrencinin yaptığı uygulamalarda güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktadır. Bakın hemen hiç oyalanmıyorum, doğru diyorum. Üçüncü öğrencinin yaptığı uygulamalarda kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanmaktadır. Şimdi 23 Eylül ise tamam, ya 21 Mart'sa işte bu kesin değildir. Olabilir şeklinde bir yorum yapabiliriz ama bizden kesinlik, yani kesin değildir diye söylediğinde ben bu seçeneğin doğru cevap olduğunu anlıyorum. Dördüncü öğrencinin yaptığı uygulamalarda güney yarımkürede farklı mevsimler yaşanmaktadır. Az önce de belirttim size. Bu yapılan uygulamada farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşandığını gözlemleyebiliriz. Evet, bu durumda da bu seçeneğimiz doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. Az önce de belirttiğimiz gibi.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bugün de yayınımızın sonuna geldik. Arkadaşlarımıza veda edelim. Hangi kamerayı tercih edersiniz ona yönlendireceğim.
3, 2, 1 ne seçelim? 3'ü seçelim mi yönetmenim?
Siz nasıl isterseniz.
Yönetmenim gerçekten derste sorduğunuz sorularla öğrencilere çok farklı bir öğrenme açısı katıyorsunuz. Biz de katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Kendi öğrencilik yıllarımı hatırlıyorum. Kendi merak ettiğim soruları arkadaşlarımın da merak edeceğini tahmin ediyorum. O yüzden o soruları yani biraz empati yapmaya çalışıyorum arkadaşlarımla.
Onların da ihtiyacı olan bu zaten. Çok teşekkür ediyoruz.
Zannediyorum gençlerin en çok ihtiyaç duyduğu şey anlaşılmak. Çünkü ben gençlerden en çok duyduğum şey beni anlamıyorsunuz cümlesi oluyor.
Evet. Evet, kesinlikle onları anlarsak, cidden en büyük amacımız böyle onları anlayıp onların anlayabileceği şekle çevirmek.
Peki hocam buyurun.
Bugün birinci ünitemizi bitirdik. Konu tekrarlarımızı yapmıştık. Genel soru tekrarımızı da yaptık. Sizler de aynı şekilde sorularınızı çözmeyi ihmal etmeyin. Sizleri anladığımızı bilin ve sizlerin yanınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın.